Bir an için dur ve düşün. Eğer sana birkaç basit kelimenin hayatındaki her ilişkiyi köklü bir şekilde değiştirebileceğini söylesem ne düşünürdün? Bana inanır mıydın? Karmaşık manipülasyon tekniklerinden ya da sahte kişilik maskeleri takmaktan bahsetmiyorum. Bunun yerine Jung'un bahsettiği bilinç dışının diline hitap eden, insan ruhunun en derin tabakalarına dokunan yedi kelimeden söz ediyorum. Bu kelimeler öyle güçlü ki, onları samimiyetle kullandığında insanların sana bakış açısı değişiyor, seninle kurdukları bağın kalitesi güçleniyor ve sen farkına bile varmadan hayatlarının vazgeçilmez bir parçası haline geliyorsun. Şimdi belki düşünüyorsun, bu kadar basit olamaz. Haklısın, basit değil. Çünkü asıl zorluk kelimeleri ezberlemek değil, onların arkasındaki psikolojik gerçeği kavramak ve içselleştirmek. Jung'un yıllarca analiz ettiği bir gerçeği. İnsanlar unutulabilir olmaktan ölümüne korkuyor. Görünmez olmaktan, önemsiz olmaktan, hayatlarında bir fark yaratamadan kaybolup gitmekten korkuyorlar. Ve işte tam bu noktada sen bu videoda o gerçeğin perde arkasını izleyeceksin. Doğru kelimeleri, doğru niyetle, doğru zamanda kullandığında karşındakinin ruhunda bir kapı açacaksın. O kapı açıldığında artık onun için sen sıradan bir tanıdık değilsin. Onun için çok değerli ve özel biri haline geleceksin. Eğer hazırsan ilk kelimeyle başlayalım. Birinci kelime, anlat. Jung'un en derin gözlemlerinden biri şuydu. Dinlenildiğini hisseden insan, anlaşıldığını hissetmeye başlar. Şimdi etrafına bir bak. Kaç kişi gerçekten dinliyor? Çoğu insan konuşma sırasını bekliyor, kendi hikayesini anlatma fırsatını kolluyorlar. Ama sen farklı bir şey yap. Anlat de. Anlat bana nasıl hissettiğini. Anlat bana o an ne düşündüğünü. Anlat bana senin için ne ifade ediyor bu. Bu üç kelime, karşındaki insanın bilinç dışında muazzam bir etki yaratır. Çünkü ona şunu söylüyorsun. Sen önemlisin. Senin hikayeni duymak istiyorum. Seninle geçirdiğim zaman değerli. Beyin taramaları gösteriyor ki birisi kişisel bir şey paylaştığında beyinde zevk merkezleri aktif oluyor. Dopamin salgılanıyor. Yani sen birine anlat dediğinde aslında ona bir hediye veriyorsun. Bir zevk anı sunuyorsun. Ve o kişi senin varlığını bu pozitif duyguyla ilişkilendirmeye başlıyor.
Sen ona burada değerli olduğunu hissettirdiğinde, onun zihninde şu olacak: evet ben onun yanında değerli hissediyorum. Çünkü benim hikayeleri dinliyor, bana saygı gösteriyor, onunla birlikteyken rahat hissediyorum. Düşüncesine giriyor, yani sen artık onun konfor alanı oluyorsun. Günümüzde insanlar dinlemeyi sevmediği için dinleyen insanlar her zaman daha azdır. Ama herkes konuşabilir. Önemli olan dinlemek ve karşı tarafın anlattığı durumlardan ders çıkarmaktır. Ama dikkat et. Eğer anlat diyorsun ama telefonuna bakıyorsan, eğer sabırsızca kendi cevabını bekliyorsan, bu kelime boş kalır. Jung'un dediği gibi, gölge her zaman gerçeği ele verir. Senin gölgen, yani samimiyetsizliğin her zaman sızar. İnsanlar bunu bilinçli olarak fark etmeseler bile hissederler. Şimdi sana bir şey sorayım. Son bir hafta içinde kaç kişiye gerçekten anlat dedin? Ve daha önemlisi, kaç tanesini sonuna kadar dinledin? İkinci kelime. Anlıyorum. Jung şöyle derdi: En derin yalnızlık, anlaşılmama yalnızlığıdır. İnsanlar bazen fiziksel olarak yalnız olmaktan değil, ruhsal olarak yalnız olmaktan acı çekerler. Birlikte oldukları halde kendilerini yalnız hissederler. Çünkü kimse onları gerçekten anlamıyor. Ve işte tam burada sen iki kelimeyle bir mucize yaratabilirsin. Anlıyorum. Ama dur. Bu kelimeyi söylemeden önce bir şeyi çok net anlamalısın. Anlıyorum demek, karşındakiyle aynı fikirde olduğun anlamına gelmez. Demek ki sen haklısın, ben haksızım anlamına da gelmez. Anlıyorum demek şu anlama gelir. Senin duygularını tanıyorum. Senin acını, sevinçini, korkunu görüyorum ve onu geçerli sayıyorum. Düşün. Kaç kere biri sana çok yorgunum dedi ve sen ben de yorgunum diye cevap verdin. Ya da kötü bir gün geçirdim dedi ve sen en azından bir işin var dedin. O anlarda ne yaptın? Kapı kapattın. Köprü kurmak yerine duvar ördün. Şimdi aynı sahneyi hayal et ama bu sefer farklı bir cevapla. Biri sana çok yorgunum diyor. Sen ona bakıyorsun ve diyorsun ki anlıyorum. Son zamanlarda çok yük taşıyorsun. Senin için gerçekten ağır olmalı.
Farkı hissediyor musun? İlk cevap onun duygusunu reddediyor. İkinci cevap onu kucaklıyor. Ve birisi duygusal olarak kucaklandığını hissettiğinde kendini güvende hissediyor. Gardını indiriyor. Sana açılmaya başlıyor. Jung'un bir sözü var. Bir insanı iyileştirmenin ilk adımı onu olduğu gibi kabul etmektir. Anlıyorum kelimesi bu kabulün sözlü ifadesidir. Ve inan bana, kabul edilen insan seni asla unutmaz. Üçüncü kelime, teşekkürler. Şimdi belki diyorsun, teşekkürler mi? Bu kadar basit bir kelime mi? Evet. Ama basitliği onu güçsüz kılmıyor. Aksine, Jung'un arketipler teorisine göre en evrensel ve en derin duygulardan biri minnettarlıktır. Çünkü minnettarlık, sen benim için bir şey yaptın, sen benim hayatımda bir fark yarattın der. İnsanların en derin ihtiyaçlarından biri anlam arayışıdır. Carl Jung'un dediği gibi, insanın en temel ihtiyacı mutluluk değil anlamdır. Ve sen birine teşekkür ettiğinde ona anlam veriyorsun, ona şunu söylüyorsun. Senin varlığın önemli, senin yaptığın şey değerli, sen benim için bir fark yarattın. Ama dikkat et, otomatik teşekkürlerden bahsetmiyorum. Teşekkürler, güle güle gibi refleksif cevaplardan değil. Samimi, özgün, kalbi olan teşekkürlerden bahsediyorum. Örneğin biri sana bir mesaj attı. Teşekkürler diyebilirsin ve geçebilirsin. Ya da şunu diyebilirsin. Bana yazdığın için çok teşekkür ederim. Zor bir gündü ve senin mesajın gerçekten iyi geldi. İkinci cevap ne yapıyor? O kişiye şunu söylüyor. Sen sadece bir mesaj atmadın. Benim için bir şey değiştirdin. Benim duygusal dünyamda bir etki bıraktın. Ve birisi senin hayatında pozitif bir etki yaratabileceğini anladığında sana daha çok yaklaşmak ister. Çünkü hepimiz bir yerlerde iz bırakmak isteriz. Sen ona bu fırsatı veriyorsun. Neden mutlu olabileceğinin sinyalini alan birisi seninle olmak istemesin ki? Kaba ve kötü davranın bir insanın yanında kimse durmak istemez ama empati kurmayı bilen ve teşekkür edebilen bir insanla birlikte vakit geçirmek her insana daha cazip gelir. Birisi iter, diğeri çeker.
Dördüncü kelime, hayal et. Jung, insan hayal gücü olmadan yaşayamaz derdi. Çünkü hayal gücü bizi bugünden koparıp geleceğe taşıyan tek araçtır. Ve sen bu gücü kullanarak karşındaki insanla duygusal bir bağ kurabilirsin. Hayal et dediğinde ne olur? Karşındaki kişinin beyni anında görselleştirme moduna geçer. Ve işin sihirli yanı şu: beyin, gerçekle hayal edilen arasında tam bir ayrım yapamaz. Yani sen birine bir sahneyi hayal ettirdiğinde, o kişi o sahneyi neredeyse yaşıyor gibi hissediyor. Şimdi bunu ilişkilerde düşün. Biri seyahat etmek isterdim diyor. Sen harika, umarım gidersin diyebilirsin. Ya da şunu diyebilirsin. Hayal et. İkimiz o dar sokaklarda kaybolmuşuz. Yeni tatlar deniyoruz. Gece boyunca gülüyoruz. Ne kadar inanılmaz olurdu. Fark ettin mi? İlk cevap onun hayali. İkinci cevapsa ortak bir hayal. Ve ortak hayaller, ortak gelecekler yaratır. Sen o kişiyi seninle henüz yaşanmamış ama zihinde canlı bir anıya davet ediyorsun. Ve o an canlı hale geldiğinde o kişi seninle olmayı arzulamaya başlıyor. Çünkü insanlar sadece sen kimsin diye değil, seninle kim olabilecekleri için sana çekiliyorlar. Her insanın farklı bir hayali vardır ve bu haller ne kadar cazip gelirse o hayalin içinde olmak isterler. Mesela bir sohbet esnasında bir hayalinden bahsettiğinde, örnek veriyorum, karavan ile dünya turu yapmak dediğinde, karşıdaki kişi şunu düşünür. Evet, ne kadar güzel bir hayal, ben de böyle bir şey yapmak isteyebilirim. Bu kişi istemsizce senin hayal gücüne çekilir. Aslında o senin içindeki ışığı fark etti ve elinde olmayan bir şekilde sana çekildi. Hayalin bir anda ortak hayale dönüştü, onun kafasındaki bakış açısını değiştirdi. Ve bunu başarmak için bile senin yanında durması olasıdır, emin ol. Beşinci kelime. Biz Jung'un en önemli kavramlarından biri kolektif bilinç dışıydı. Yani insanın derinlerinde tek başına değil, bir bütünün parçası olma arzusu vardır. Ve sen biz dediğinde işte tam bu arketipi uyandırıyorsun. Çoğu insan ben merkezli konuşur. Ben istiyorum, ben düşünüyorum, ben yapacağım. Ama sen farklı bir şey yaptığında, dili bize çevirdiğinde bambaşka bir kapı açıyorsun. Birliğin, ortaklığın, aidiyetin kapısını.
Biz kelimesi sınırları yıkar. Sen ve ben arasındaki çizgiyi bulanıklaştırır ve ortaya ikimizin var olduğu bir alan çıkar. Bu alan son derece güçlüdür. Çünkü insan yalnız olmak için değil, bağlanmak için yaratılmıştır. Aslında her insan birbirine muhtaç bir şekilde yaşar ama gün içinde bunun farkına varmaz. Biz kelimesi bütünlüğü temsil eder, dengeyi temsil eder. Bu kelimeyle birlikte bencillik ortadan kalkar. Ortamı güven duygusu sarar ve bu da birbirinize teslimiyeti gerçekleştirir. Güven olmayan bir insanla muhabbeti geç. Hiçbir şey yapmak istemezsin. İşte bu güven duygusu da bizden doğar. Örneğin şöyle düşün, biri bugün çok güzel hava diyor. Sen evet, sahile gitsem iyi olur, iyi olur diyebilirsin. Ya da şunu diyebilirsin, evet, biz böyle günlerde sahilde olmayı çok severiz, değil mi? Farkı görüyor musun? İlk cevap bireysel. İkinci cevap ise kolektif. Sen ona bir biz hikayesi kuruyorsun. Ortak bir kimlik, ortak bir anı, ortak bir gelecek. Ve Jung'un dediği gibi, insan en derin huzuru kendisinden büyük bir şeyin parçası olduğunu hissettiğinde bulur. Sen biz dediğinde, o kişiye bu huzuru veriyorsun. Ona bir yere ait olduğunu, yalnız olmadığını, bir birliğin parçası olduğunu hissettiriyorsun. Ve bu his, onu sana bağlayan en güçlü bağlardan biridir. Çünkü artık sen sadece bir birey değilsin. Sen, onun biz hikayesinin kahramanısın. Altıncı kelime, hatırlıyorum. Nietzsche'nin ünlü bir sözü var. Unutulmak, gerçek ölümdür. Ve Jung bunu şöyle yorumlardı. İnsan sadece fiziksel olarak ölmekten korkmaz. Hiç iz bırakmadan kaybolmaktan, hiç hatırlanmadan yok olmaktan korkar. Hatırlıyorum dediğinde ne yapıyorsun? O kişiye şunu söylüyorsun. Sen bende iz bıraktın. Seninle yaşadığım şey geçici değildi. Hafızama kazındı ve hala değerli. Bu kelime zamanı büker. Geçmişi bugüne taşır. Ve bunu yaparken karşındaki kişiye muazzam bir armağan verirsin. Unutulmama armağanını. Şimdi düşün. Kaç kez biri sana çok uzun zaman önce yaşadığınız bir anıyı hatırlattı ve sen şaşkınlıkla "Sen bunu hatırlıyor musun?" dedin. O an ne hissettin? Özel hissetmedin mi?
Çünkü o kişi sana şunu söyledi: Sen benim için o kadar önemliydin ki, o an hafızamda silinmeden kaldı. Hatırlıyorum kelimesi, sıradan anları anlamlı anılara dönüştürür. Mesela biriyle ilk tanıştığın anı hatırla. Çoğu insan, tanışmamız güzeldi der ve geçer. Ama sen ne dersen? Hatırlıyorum, ilk tanıştığımızda bana o hikayeyi anlatmıştın. O kadar çok gülmüştüm ki, o an bende çok özel bir yer edindi. Bu cümle ne yapıyor? Sadece bir anıyı hatırlatmakla kalmıyor. O anıya değer veriyor. Onu bir hazineye dönüştürüyor. Ve karşındaki kişi düşünüyor. Demek ben onun için o kadar önemliyim ki, o detayı bile hatırlıyor. Jung der ki, en derin bağ paylaşılan anılarla kurulur. Sen hatırlıyorum dediğinde, bu bağı sağlamlaştırıyorsun. Geçmişinizi bir temel, geleceğinizi ise bir olasılık haline getiriyorsun. Yedinci prensip, niyet. Şimdi çok kritik bir noktaya geldik. Altı kelimeyi öğrendin ama eğer arkalarında doğru niyet yoksa, bunlar boş birer formül olarak kalır. Jung'un en çok vurguladığı şeylerden biri buydu. Maske taşıyan insan, er ya da geç maskesinin arkasında kaybolur. Yani sen anlat diyebilirsin ama gerçekten umursamıyorsan bu fark edilir. Anlıyorum diyebilirsin ama tonun aceleyle doluysa bu hissedilir. Teşekkürler diyebilirsin ama mekanik bir şekilde söylersen bu boş kalır. Çünkü insan doğası son derece keskindir. Biz samimiyeti, özgünlüğü, içtenliği hissederiz. Bilinçli olarak fark etmesek bile bilinç dışımız her şeyi algılar. Tonunu, bakışını, duraklamalarını, enerjini, her şeyi. İşte bu yüzden niyet her şeydir. Sen bu kelimeleri sadece teknik olarak kullanırsan manipülasyon olur. Ama kalpten, samimiyetle, gerçek bir ilgiyle kullanırsan bağ kurma sanatına dönüşür. Jung'un bir hastası ona sormuştu. Nasıl daha çekici olurum? Jung'un cevabı şuydu. Daha gerçek ol. Çünkü sahte olan her şey ruhun derinliklerinde bir rahatsızlık yaratır. Ama özgün olan manyetik bir çekim yaratır. Şimdi kendine şu soruları sor.
Bu kelimeleri kullanırken gerçekten ilgilendiğini hissediyor musun? Yoksa sadece bir sonuç elde etmek için mi yapıyorsun? Çünkü eğer ikincisi ise, insanlar bunu er ya da geç fark edecek. Ve güven bir kez kırıldığında onu onarmak neredeyse imkansızdır. Jung der ki, gölge, kabul edilmeyen benliğin birikmesiyle güçlenir. Yani sen bu kelimeleri kullanıyorsun ama davranışlarınla çelişiyorsan, gölgen ortaya çıkar ve insanlar bu çelişkiyi hisseder. Anlat diyorsun ama o kişi konuşurken telefonuna bakıyorsun. Anlıyorum diyorsun ama sabırsızca kendi görüşünü dayatmaya çalışıyorsun. Teşekkürler diyorsun ama günlük hayatında kimseyi takdir etmiyorsun. İşte bu tutarsızlık çekimi öldürür. Çünkü insan güvenliğe, istikrara, öngörülebilirliğe ihtiyaç duyar. Ve sen tutarsız olduğunda bu güvenlik ortadan kalkar. Öte yandan tutarlı biri düşün. Her zaman dinleyen, her zaman anlayan, her zaman takdir eden biri. O kişinin yanında nasıl hissedersin? Güvende değil mi? İşte bu güvenlik, çekimin temelini oluşturur. Jung şöyle derdi: İnsan sevdiği için değil, güvendiği için bağlanır. Sevgi gelir geçer ama güven kalıcıdır. Bu yedi unsur sadece başkalarını etkilemek için değil, aynı zamanda kendini dönüştürmek için de bir yol. Çünkü sen başkalarını dinlemeyi öğrendikçe, kendi içindeki sesi de duymaya başlıyorsun. Başkalarını anlamaya çalıştıkça kendini de daha iyi anlıyorsun. Başkalarına teşekkür ettikçe hayatındaki bollukları da fark ediyorsun. Şimdi sana çok önemli bir şey söyleyeceğim. Belki de bu videonun en kritik mesajı bu olacak. Bu yedi unsuru yarından itibaren hayatına nasıl entegre edeceksin? Çünkü bak, şu anda belki heyecanlısın. Belki düşünüyorsun, evet bunları deneyeceğim, yarın başlayacağım. Ama istatistikler acımasız. İnsanların yüzde doksan beşi öğrendiklerini asla uygulamıyor. Bilgi onların zihninde kalıyor ama hayatlarında hiçbir şey değişmiyor. Sen o yüzde doksan beşin içinde olmak istemiyor musun?
O zaman şimdi, tam şu anda bu videoyu izlerken bir karar ver. Hangi ilişkinde, hangi konuşmada, hangi anında bu kelimeleri kullanmaya başlayacaksın? Hangisiyle başlarsan başla, önemli olan şu, başlamak. Çünkü unutma, bilgi güç değildir. Uygulanan bilgi güçtür. Sen bu kelimeleri okudun, anladın, belki de içselleştirdin. Ama onları yaşamaya başlamadığın sürece hayatında hiçbir şey değişmeyecek. İlişkilerin aynı kalacak. Bağların aynı derinlikte olacak. Çekimin aynı seviyede kalacak. Ama bir kez yaşamaya başladığında, ah bir kez yaşamaya başladığında her şey değişir. İnsanlar sana farklı bakmaya başlar. Seninle konuşmak için fırsatlar arar. Seninle zaman geçirmek ister. Çünkü sen artık sıradan biri değilsin. Sen onları özel hissettiren, görüldüklerini hissettiren, değerli hissettiren birisin. Ve en güzeli şu, sen de değişiyorsun. Daha derin, daha anlayışlı, daha minnettar, daha bağlantılı bir insan oluyorsun. Jung'un dediği gibi, başkalarını iyileştirmeye çalışan insan önce kendini iyileştirir. Şimdi burada, bu videonun sonunda sana Jung'un en derin sözlerinden biriyle bir portal açmak istiyorum. Dünya seninle konuşmaya başlayacak ve sen de dünyanın dilini anlamaya başlayacaksın. Bu ne demek? Demek ki sen bu yedi unsuru yaşamaya başladığında hayat seninle farklı bir dilde konuşmaya başlıyor. İnsanlar sana açılıyor. Fırsatlar kendini gösteriyor. Bağlar derinleşiyor. Çünkü sen artık yüzeyde yüzen biri değilsin. Derinlere dalıyorsun ve derinlerde hazineler var. Şimdi sana bir son soru daha. Bugünden bir yıl sonra bu yedi unsuru hayatına entegre etmiş biri olarak nasıl bir insan olmak istersin? Etrafında nasıl ilişkiler olsun? İnsanlar seni nasıl hatırlasın? Çünkü her şey bir seçim. Sen bu videoyu izledikten sonra ya eski haline döneceksin ya da yeni bir haline evrileceksin. Hangisini seçiyorsun? Eğer bu içerik seni düşündürdüyse, etkilediyse, belki de bir şeyler öğrettiyse, eğer bu yedi unsurun gücüne inanıyorsan ve bunu hayatına uygulamaya karar verdiysen, Sen ne düşünüyorsun bu konuda? Bu yedi unsurdan hangisini önce deneyeceksin? Hangi ilişkinde, hangi konuşmada kullanacaksın? Yorumlarda bizimle paylaş. Çünkü bu sadece bir video değil, bir dönüşüm kapısı ve o kapıdan geçen her insan dünyayı biraz daha değiştiriyor. Belki de sen o değişimin bir parçası olacaksın.